Baktığınızda aslında dünyada, dünyamızda e, üçüncü bir dünya savaşı adı koyulmamış, ismi koyulmamış, üçüncü Dünya Savaşı denilmemiş ama bir dünya savaşı var. Yani bölgelerde parça parça olsa, topyekun bir savaş olmasa da ama parça parça savaşlar bulunmakta. Bunun da ismi bir üçüncü Dünya Savaşı'dır. Ama bu ileride bir e, gruplaşmaya gider mi? Bu ileride bir efendim e, saflara ayrılır mı derseniz e, şu anda yakın zamanda görünmüyor. Çünkü herkes e, bir ülkeyi bir ülkeyle savaştırıp arka tarafta kendileri destek verip silahla, askerle destek verip bu savaşı yapmaya çalışıyor, içerisinde bulunmaya çalışıyor. E, bu zamanla da dediğim gibi üçüncü Dünya Savaşı'nın net bir e, şekilde ikiye bölünür mü, iki saf olarak önümüze çıkar mı? Şu anda sanmıyorum. Ama dediğim gibi dünyada e, şu anda e, bazıları bu silah satışından, özellikle bu kargaşadan faydalanan silah tüccarları, onun dışında bu kargaşadan faydalanan e, organ mafyaları ve en büyük tehlikelerden biri de uyuşturucu sektörü. Özellikle bu e, dünyadaki olaylardan faydalanıyorlar. Bu uyuşturucu illeti ben tabii ki dünya gündeminden şimdi yerel gündemimize eğer gelirsek burada e, yerelde özellikle uyuşturucunun e, tavan yaptığı, e, şu anda e, güvenlik güçlerimizde, emniyetimizde, jandarmamızdaki listelerde artık ortaokul gündemine kadar, ortaokul yaşına kadar düştüğünü görmekteyiz. Ayrıca e, buradan okullar açılacak, önümüzdeki sezon için okullar başlayacak dönem, şimdi yaz tatilinde çocuklarımız. Okul bahçelerinin dışında, bahçe duvarının dışında bu aromalı şekerler dağıtıyorlar. Özellikle uyuşturucu içerikli aroma şekerleri. Bunlar işte birisinin ismini biz lanse ettik, basına duyurduk bunu, tedbir alındı. Şamata denen bir e, aroma şekeri. Bu şamata denen aroma şekerini e, çocuklarımıza ücretsiz okul bahçelerinin dışında veriyorlar ve çocuklarımız bu aroma şekerleri alıp bunları e, emme suretiyle ağzında şekeri eritmekle ücretsiz zaten ve çocuklar bu konuda alışkanlık sahibi oluyorlar. Mesela özellikle emniyetimizi bu konuda uyardık. Ee, okul yöneticilerimize buradan sesleniyoruz. Kesinlikle okul önümüzdeki yıl açılacak okul dönemlerinde bahçe duvarının dışında bulunan, devamlı orada duran veya o orada göze çarpan böyle insanları, sivil insanları görünce emniyetimize haber versinler, emniyet ekiplerine haber versinler. Çünkü e, Bu şamata denen şekerin çeşitli şekillerde çocuklarımıza veriyorlar. Aroma şekeri diye ücretsiz hem de dağıtıyorlar çocuklar alışsın diye. Onun dışında e, bazı gençlerimizi bu konuya alkolle başlayıp daha sonra ücretsiz bir şekilde önce bir gram, birkaç gram böyle bizden olsun, işte gel sana hediye edelim gibi deyip daha sonra alıştırıp kız çocuklarını hem fuhuşa hem de bu kuryeliğe alıştırıyorlar. Onun için uyuşturucu illetinden kurtulabilmek için buradan biz herkesten destek istiyoruz, yardım istiyoruz. Uyuşturucu bir sloganımız var bizim. Eğer uyuşturucu öldürürse mücadele kurtarır. Onun için sizlerden bizi takip edenler, bizi bilenler, bizim derneklerimizle alakalı çalışmalarımızı takip eden bütün insanlarımıza, sosyal medyadan takip eden veya buradaki arkadaşlarımızı şimdi dinleyenlerden ricamız bu konuda, uyuşturucu konusunda herkes elini taşın altına bırakacak. Bu işi hep birlikte aşacağız. Ve emniyet güçlerimize, güvenlik güçlerimize yardımcı olacağız. Bunu bunu bütün herkesten e, rica ediyorum. Lütfen bu işe ciddi bakın. Lütfen bu işin üstesinden gelebilmemiz için el ele verelim. Onun için buradan artık ben sizleri saygıyla selamlıyorum. Yani e, bizi biliyorsunuz, numaralarımız var. Özellikle yereldeki arkadaşlar bu uyuşturucu meselesiyle ilgili derneğimize, derneğimizin yöneticilerine ulaşabilirsiniz. Bu konuda yaptığımız çalışmalara destek verebilirsiniz. Onun için sizden isteğimiz tekrardan çocuklarımız için, ülkemiz için, bu illetten kurtulabilmemiz için hep beraber el ele verip bunu aşacağız. Uyuşturucu öldürürse mücadele kurtarır diyoruz. Onun için hepinizi mücadeleye davet ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Buradan hayırlı geceler diyorum. Teşekkürler.